Poppy Playtime. Son zamanlarda interneti kasıp kavuran Huggy Wuggy, Mommy Long Legs, Bunzo Bunny ve benzeri sayısız karakterin bulunduğu oyun. Chapter 1, Chapter 2 ve herkesin beklediği, beklerken çeşitli gizemler, teoriler ürettiği ve bunların yanında tabii ki de sahte fragmanların, gameplay'lerin türetildiği oyun. Vay, işte o videolardan ilki karşınızda.
This is the place where
Bakalım. Çok kaliteli gözüküyor bu arada. Movie, film mi?
it all started.
Burası her şeyin başladığı yer mi? Netflix falan ne alaka?
Experiments like no other.
Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world.
Onun adı Haşhaş. Haşhaş değil, Poppy. Chapter 1 girişi. Vay.
You are perfect. Too perfect to lose.
Wow, bu çok iyi.
Is there anything else you'd like to say, Poppy?
Chapter 2'nin sonundan koymuşlar bir sahte.
Just like you.
What?
The whole process from sculpting the doll's head in plasticine to designing the clothes is carried out at this doll's factory.
Arkadaşlar bu arada gerçek bir sinematik. Çok iyi bu görseller falan. Ben böyle çok acemi şeyler bekliyordum bana yolladıklarında.
It's a complicated business, producing the miniatures that little girls love.
Eminim gerçek Poppy Playtime Chapter 3'ün trailer'ı bu kadar iyi olmayacaktı sanırım.
This is the unbelievable story that had never been told.
Wow.
One factory that changed the course of history.
Hug. Pillar. Hug a pillar. Squeeze.
I promise I won't bite.
I promise I won't bite.
Head making is an old craft, and so far the technologists haven't managed to stick in a brain.
Olur gibi.
But the way things are going, it could happen yet.
Ya bu müzik ne peki arkada? Tamam ya artık. Bu müzik çok gerdi beni.
Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Perfect! Thank you.
At any time of the day, this room looks like a children's paradise, with row upon row of toys and no one to play with them.
Ha. Ha, işte burası. Buralar biraz daha heyecan yaratır gibi.
Final log. In relation, experiment 1006, the prototype.
Deney 1006. Ve biraz uzun. Oy burası ne?
Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of his type. Though still missing, today's events are no doubt in relation to him. His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for.
Bu yok.
That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice.
1006. Bak Huggy Wuggy'ye takmayın o kolları.
Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location.
Bu hoş değil. Bunu ben kabul etmiyorum. O kollar Huggy Wuggy'nin kolu.
I'm not worried about myself.
1006 Huggy Wuggy değildir.
One breakthrough and I'll be back. We must forge onward.
In the name of science, whether those who are beneath us understand it or not.
Hadi o kapı da açılsın.
End of
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. 10 üzerinden 10 bu trailer. Sıra ikincisinde. Bu da farklı bir kanalın hazırladığı farklı bir trailer.
Did you heal her? Good.
Fragman, trailer, artık ne derseniz.
I'll board the train. We need to leave.
Bakalım bunda nasıl bir içerik var. Bu birincisi çok kaliteliydi.
You defeated Mommy, and you freed me once again.
Hepsini öyle bekliyorum ama muhtemelen olmayacak. Mesela örnek bu. Oyun sahneleri.
You are perfect. Too perfect to lose.
Aynı zamanda bu videodan sonra Chapter 3'ün gameplay'leriyle ilgili bir video gelecek.
I'm sorry. I cannot let you leave.
Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hazır aklıma gelmişken söyleyeyim. De bu Chapter 3 falan alakası yok kanki. Bu Chapter 2'den 1'den görüntülerin karışımı gibi diyecektim ki ağzıma tıktılar bu sözleri hemen. Güzel. O kimdi ya? İyi. Şimdi böyle bir kıyır kıyır oldu. Tamam, bu biraz hemen olmuş gibi. Biraz alelade yapılmıştı. Sırada üçüncüsü var. Hemen üçüncüsünü başlattım.
Good.
Değişik bir giriş diyeceğim. Ama değil.
We need to leave. You're perfect.
Sarı.
Too perfect to lose.
Sarı. Mavi. Yer değişiyor. Aa, karakterleri değiştirmiş bu da. Banjo mu? Huggy Wuggy.
I'm sorry. I can't.
Bir oyun ne kadar karıştırılabilecekse o kadar karıştırmış. Netpro'nun bir videosuna daha gel. Oy. Bu kaliteli gözüktü. Bu sahneyi hepsi kullanıyor sanırım. Çünkü çok önemli bir yer. Hatta Chapter 3 ile ilgili bütün beklentilerin doruk noktalarda olduğu yer Denek 1006 olabilir. Ustam Huggy Wuggy. Experiment 1006. Orası kendilerinin yaptı. Vay. Tamam, bu daha iyiydi. Yine NetPro'dan bir sahne. NetPro yememiş içmemiş. Bunlardan ekmek yiyor sanırım. Helal olsun. Aşağıda linkleri olacak bunların. Tabi kanallarının. Bak, Kissy Missy ile Huggy Wuggy'yi yer değiştirmiş burada sadece. Yaptığı bu. Chapter 1, Chapter 2 karışık görüntüler.
Bu ne oğlum? TikTok videosu gibi olmuş. The Film B. Bu ilk kaliteli videoyu yapanların yaptığı bir trailer daha. Bunlar da ama sinematik var ya bu. Bunlar çözmüş olayı. Krallara bak, film çekmişler çıkmayan oyun için, helal olsun. Şimdi arkadaşlar gizemli teorili falan bir şeyler konuşurdu ama onlar bu video ile alakalı olmaz. Bu biraz daha böyle bir dalga geçmeli, eğlenmeli bir ortam. Baby Long Legs. Yeşil Wuggy. Dedi. Abi, oha, bunun bile çizimini yapıp koymuşlar mı harbiden? Helal olsun. Acaba Chapter 3'te Daddy Long Legs gelecek mi? Bunu bir yorumlara yazın eğer böyle bir üretim varsa teoriler arasında. Bak hareketlere bak. Hafif Backrooms'u andırıyor zaten o Huggy Wuggy'nin olduğu yer. Bu o ne ya? O az önce çıkan atlayan kimdi? Dedeleri miydi? Grandfather mı? Ne diyeceğiz artık? Bunların aile boyu hepsinin tüylü tüylü. Daisy. Sahneyi iyi yapmışlar ama.
Hi, my name is Poppy. I love you.
Evet. The Film B'nin son videosu benim izleyeceğim. Son Chapter 3 trailer'ı bu.
I'm sorry.
Bakalım burada ortam nasıl?
I cannot let you leave yet.
Biraz daha, hadi daha kaliteli bir şey görelim. Bu oyun sahnesi değil. Bunu kendileri yapmışlardı.
You are perfect. Too perfect to lose.
Tamam. Tren.
I promise I won't bite.
Burası neresi? Nerelerden gidiyorsunuz? Bize de söyleyin. Yine o sahne. Denek 1006. Yeşil Huggy Wuggy'ler. Ya Chapter 3'te şu Huggy Wuggy dönsün de artık bu internet alemi bir rahatlasın. Herkes Huggy Wuggy'yi görmek istiyor.
Çok rahat. İntikam. Ama neyin intikamı? Denek 1006 intikam. Allah'ım çıldırıyorum, çıldırıyorum. Kafamda bir sürü teori dönüyor. Bunları videoya dökmem lazım sanırım. Chapter 1 sahnelerinden salın artık Chapter 1 ustam. Gerçekten. Bak bu oyun sahnesi değil mesela. Yeniydi o. Sinsi sahnesi. Tamam, bu da olma. Bu da vasat. En iyisi. Evet, kesinlikle ilk izlediğim trailer en iyisiydi. Onun sonrasında benim aslında beklediğim gibi trailerlar geldi. Sürekli birden ikiden kesitler, farklı birkaç oyun görseli ve kendilerinin ürettiği şeyler de vardı tabii de. Neyse. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik ben gidiyorum. Bir sonraki videoda Poppy Playtime Chapter 3 gameplay'leri yer alacak. Şimdilik takipte kalın. Zili açmayı unutmayın. Bay bay.